Merhabalar, OpenCart Tema Oluşturma ve Düzenleme setimizin 10. dersine hoş geldiniz. Bu 10. dersimizin ikinci partı. Bu dersimizde bir önceki dersimizde yaptığımız markalardan sonra buradaki iki linke değineceğiz. Birincisi blog sistemi. Tıkladığım zaman bir tane blog sistemi geliyor, Blog Manager diye. Ardından işte burada siz panelden girmiş olduğunuz yazıları, haberleri burada sergileyebiliyorsunuz. Biz de bunun aynısını yapmaya çalışacağız. İlk öncelikle Google'da ben arattığımda işte OpenCart Blog Manager diye arattırdığımda karşıma böyle 45 dolarlık bir tane tema değil de eklenti geldi diyelim. Bu eklenti sayesinde biz işte blog kullanabileceğiz vesaire vesaire. Bunun dışında siz isterseniz yani bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz de işte buradan aratabilirsiniz. Free olacak. Yani ücretsiz olarak diyorum. Ücretsiz diyebilirsiniz. Ardından buraya blog yazarsanız işte karşınıza ücretsiz olan eklentiler çıkacaktır. Bunları araştırıp istediğinizi indirebilirsiniz. Ben şu anda şu üçünden bahsedeceğim. Birincisi bu. Evet. Pardon, iki tane varmış. İkisinden bahsedeceğim. Birincisi bu. İlk önce bir bunu indirip kuralım. Bunun sistemi nasıl? İkincisi de bu. İkisini de bir indirelim. Hemen şurada nerede o? Download diyor. Evet, download diyelim. Şurada hemen inmeye başladı. Bir de şunu indirmeye çalışalım. Evet. Şunu şöyle biraz şuradakiler böyle, buradakiler böyle. Hemen bunları kendi dizinimize atalım. Evet, burada katalog ve admin dosyaları var. Aynı şekilde biz de bu iki dosyayı sürükleyip bırakıyoruz. Sürükleyip bıraktığımız zaman dosyaları değiştiriyor. Orada bir problemimiz yok. Fakat şuradaki tema dosyasını aynı zamanda bizim girip yüklememiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Neden diye soracak olursanız bunun attığı tema klasörü default varsayılan tema. Bizimki ise kendi oluşturmuş olduğumuz bir temaydı. Şu anlık buraya kadar tamam. Bunun dışında acaba bir şey var mıdır diye bakıyorum. Şimdilik bunu kapatalım. Bunu böyle çekelim ve kurulumunu yapmaya çalışalım.
Eklentiler bölümünden modüllere geldiğimiz zaman modülleri açıyoruz. Burada blog diye bir şey gelmiş durumda. Kur diyorum. Şu anda kurdu. Bir düzenliğe tıklayalım. Evet. Düzenledi. Sadece bu çıktı. Yeni bir post, yani gönderi ekleyelim. Deneme yazı diyelim. Kaydet dediğimizde ne çıkacak? Böyle bir şey çıktı. Açıkçası biraz garip bir arayüze sahip. Daha doğrusu çalışma sistemine sahip. Bunu nasıl göreceğiz biz? Onu da bakalım da. Şu nereden geçeceğiz buraya? Şuydu değil mi? Burada dediğine göre VK mod. Bu ne demek açıkçası bilmiyorum ama bunu şöyle yorumlara baktığımız zaman şöyle bir link görüyoruz. Alalım bir bunu. Evet, burada bizim yazımızın geldiğini görüyorsunuz. Buraya yazımız gelmiş. Yorum bırakabilirsiniz vesaire diyor. Ama ben açıkçası içim fazla ısınmadı buna. Tabii başka bir çaremiz olmazsa tabii ki de bunu kullanacağız. Çünkü burada kategori var. Blog kategorileri. İşte en son yazdıklarımız mevcut. Bunun dışında en son yorumlar var. Ve bu adam biraz garip çalışmış. Bir de şunu deneyelim. Şimdi şuraya geliyoruz. Attığımız çoğu şeyi bir kaç tane eşyamızı attık. Bir daha şu anda her şeyi kaldırmış olmam lazım. Yani şu anda sildim blog, eski yüklediğim blog. Bir de şunu deneyelim. O da bir SQL ile çalışacak galiba. Ne demek istiyor? Evet, installation diyor. Copy the content folder admin panel.
Belki bu biraz daha iyidir diye umuyorum. Bir hemen kurmaya çalışalım bunu da. Şunları şuraya atıyoruz. Ardından tema klasörüme geliyorum. Onu da buraya atıyoruz. Şimdi bir daha yenileyelim. Webli blog diye geldi. Evet, burada da modül sistemiyle gidiyor. Şuraya da bir şey geldi. Görmüş olduğunuz gibi blog kategori vesaire. Ana sayfa değil. Blog sayfası olsun. Evet. 1 diyelim. 10 tane. No kaydet diyelim. Bu sistem biraz daha kapsamlı. Niye diye soracak olursanız bize bir eklenti ayrıcalığı veriyor. İstediğimiz yere ekleyebileceğiz artık bu bloğu. Ayrıca şurada görmüş olduğunuz blog yerinden de post vesaire. Evet. Erişim iznim bulunmuyor diyor. Niye böyle bir şey diyor acaba? Büyük ihtimalle şuradaki dosyayı okumadık. Şuradan evet. Şurayı yapmamız lazım. Bir güvenliğe gitmemiz lazım. Güvenlik nerede? Bir de onu bulmak lazım tabi. Sistem, kullanıcılar, kullanıcı grupları, üst yönetici. Şunları da görsün. Bunları da görsün. Bunları da yapmamız lazımmış. Şimdi bir denemeye çalışalım. Evet. Şimdi burada başlık var. Bir deneme başlık yazalım. Açık olsun. Bir olsun. Ekle dediğim zaman acaba nasıl bir şey çıkacak? Evet, güzel. Tamam. Şimdi buraya bir daha deneme yazalım. Bir şeyler yazalım. Kategorisi stars bir şey bir şey bir şey bir şey.
Tamam, default olsun. Kaydet dediğim zaman kategoriye gelelim bir. Deneme kategori. Şurada yazalım. Başka bir şey gerek yok sanırım. Burada şunlara bakıyorum, şu kırmızıyla işaretli olanlara da. Evet, bunun dışında postlara tekrar gelelim. Yeni bir tane ekleyelim. Deneme yazı. Açık. Bu kendisi atar büyük ihtimalle. Evet, şurada deneme yazı yazalım. Buraya bir şeyler yazalım. Şunu biraz büyütelim işte. Böyle olsun. Şunları şöyle yapalım. Kategorisini seçelim. Kaydet diyelim. İnşallah hata vermez. Evet. Hata vermedi, vermemesine de burada Türkçe karakterde sorun çıkardı. Onu da çözeceğiz inşallah. Şimdilik evet, şuraya gelelim. Blog diye bir, ha, burada değil zaten. Şimdi şu link neredeydi? Burası. Aa, yanlış yaptım. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraya geldi. İstediğimiz şey. Tıkladığım zaman da gidiyor, gösteriyor. Şurada bir hata var. Bu da bizim bir hatamız değil de eklentinin bir hatası var. Acaba bir açık var mı diye bakıyorum. Şurada da yine bir hata var. Belki birisi açıktan yararlanabilir diye söylüyorum. Neyse, sorun değil. Biz ne yapacağız? İlk önce tasarımdan öte bu bloğun gideceği yeri belirledik mi? Belirledik. Nereye gidecekti? Buraya gidecekti. Hemen geliyorum menüme. Menüm ne tarafta? Şuraya geliyorum. Yani buraya tıkladığım zaman artık bloğa gideceğini biliyorum. Diğerleri de bir yerlere gidecek. Fakat şu anlık ben bunu düzenlemeyeceğim. Sadece şu şeye bakalım. Sizlerle birlikte bu I'nın, Ş'nin, Ö'nün neden böyle olduğuna.
Evet arkadaşlar, bu sorun da veri tabanı ile alakalı bir hata değil de eksiklik diyebiliriz. Yapan arkadaşımız burayı UTF-8 değil de başka bir şekilde yapmış. O yüzden problem oldu. Şimdi veri tabanınıza gelip işte o veri tabanınızı açıp burada blog diye bir şey var. Blog işte bulduktan sonra blog post var. Buraya geliyoruz. Yok. Blog neydi o? Pardon. Blog descriptions diyor. Buna tıklıyorduk. Evet. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bizim yazılarımız bulunuyor. Yapıya tıklıyoruz bu üstteki yapıdan. Şunun ikisi normalde bilmem ne yazıyordu. Latinle alakalı bir şey yazıyordu. Biz bunu UTF 8000 yapmamız lazım. Değiştir diyorsunuz şuradan. Değiştir dedikten sonra karşılaştırmaya gelip UTF 8000'i seçiyorsunuz. Kaydet dedikten sonra artık bir problem olmuyor. Yani bir daha bakalım şöyle. Görmüş olduğunuz gibi artık problem yok. Şu aşağıdakilerde problem vardı. Şimdi yok. Bunun için burada çözdük. Öylesine diye bir link koymuşuz biz buraya. Bu link nereye gidebilir diye düşünüyorum. Adam nereye göndermiş? Bu adam başka bir yere göndermiş. Bunu acaba nereden yapmış? Panelden mi ekletmiş diye düşünüyorum. Ama panelden ben ekletmeyeceğim. Benim yapacağım şey yine manuel olacak. Yani siz gelip buraya kendiniz bir tane link girelim. Kendi siteme gireyim. Girdiğiniz zaman şurası, pardon. Benim siteme gidecek. Ama aynı sayfada açıyor görmüş olduğunuz gibi. Aynı sayfada değil de şunu kapatalım. Aynı sayfada değil de başka bir sayfaya atılsın. Bunu da target özelliğiyle yapıyoruz. Link dediğiniz zaman ayrı bir sayfada açıyor. Nasıl yani? Bastığınız zaman diğer sayfaya geçiyor. Bu sayfa kapanmamış oluyor. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde bunları inşallah yapacağız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.